Hocam?
Biraz konuşalım mı?
Olur. Anne!
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Anne ben biraz kapının önündeyim. Atlas Hoca ile biraz konuşacağım.
Ee, içeri buyurun. Hocam içeri buyursaydınız.
Hiç rahatsız etmeyin. Biz Ahmet'le kapının önünde biraz sohbet edeceğiz.
Siz bilirsiniz.
Bizim mevzu. Okulda duyulmuş galiba. Kimden acaba?
Gülşah'a anlatmıştım. O söylemiştir.
Kötü oldu bu. Bir şey çıkacağından değil de. Sen okula dönünce arkadaş...
Dönmeyeceğim ki.
Ne demek dönmeyeceğim? Şu ceza saçmalığı bir...
Ben dönmeyeceğim öğretmenim.
Okul ne olacak peki Ahmet? Koşu ne olacak?
Artık ekmeğimin peşinden koşacağım hocam.
Olmaz öyle şey.
Olmak zorunda. Burada bir komşumuz var. Sanayide dükkanı var. Onunla konuştum. Yarın işbaşı.
Ahmet, benim seninle ilgili hayallerim vardı. Biliyorsun, konuştuk bunları.
Adı üstünde öğretmenim. Hayal. Neyse. Buraya kadar zahmet ettiniz, geldiniz. Benim için çok şey yaptınız. Yeter de artar bile. Teşekkür ederim. Ben içeri geçeyim öğretmenim. Yarın işbaşı.